on üç kilometre düz devam edin.
Evet arkadaşlar, Dikmen'e hoş geldiniz. Şehir merkezi.
Rota yeniden oluşturuldu. bir kilometre, beş yüz metre düz devam edin.
Evet arkadaşlar, Sinop'un bu güzel ve harika ilçesindeyiz. Dikmen Belediyesi'ne hoş geldiniz. Evet, bizi böyle güzel bir tabela karşılıyor. Sinop'un sıcakkanlı, merhametli insanları her yerde mevcut arkadaşlar. Sinop'ta merhametli ve mutlu insanlar. Evet, biliyorsunuz sürekli en mutlu şehir insanları seçiliyorlar.
Belediye Başkanımız Sayın Handan Acar himayelerinde yapılan elli sekizinci Sinop Dikmen Yağlı Pehlivan Güreşleri ve Sırık Kebabı Festivalimize tüm halkımızı davet ediyoruz, bekliyoruz. Kebapçı esnaflarımız hazırlıklarını yaptılar. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane ocağımız var. Bugün burada kebaplar nar gibi kızartılacak, pişirilecek. Kiloyla satışa sunuluyor. Kilosu da bin beş yüz T L. Yani hani derler ya, et, balık, kelle bunlar yenir elle. Kebap elle yeniyor, doğranıyor, kiloyla satılıyor. Tüm esnaflarımıza hayırlı bereketli kazançlar diliyoruz. Tüm halkımızı da Dikmen ilçemize kebap yemeye ve güreş izlemeye davet ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Biz de değerli basın mensuplarımıza, Şahaber, Ömer Akgüz'e ve diğer basın mensubu arkadaşlarımıza ilçemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Ben Deniz Sunucu Cansır Kemal Karga. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyorum.
Evet, sırık kebabı açılmalar.
Maşallah, sübhanallah. İkisini birden alkışlıyoruz.
Evet saygıdeğer misafirler, Er meydanlarının fenomen ismi Atom Karıncası Muğlalı Cemal Cumbur'la Çorumlu Eren Kalkan'ın güreşini izliyorsunuz. Pehlivanlara alkış yapalım, alkış pehlivanlara.
Değerli basın mensuplarımız ara sıra yer değiştiriyoruz efendim. Sabit durmayalım. Basın mensuplarımız da er meydanında dolaşarak görev yapsınlar. Güreş severlerin isteğini sizlere iletiyorum.
Evet, Cumali Kaptan.
Maşallah, sübhanallah. İkisini birden alkışlıyoruz.
Ha, komik bir şey bana bak.
Adam, adam
Ya bir mimik falan mı oynuyor?
Bu arada tarzında falan çok seksen var.
Ne ya?
Evet. Hatta bize demişler sizi, siz şey güreşe alayım demiş. Biz lan altmış yetmiş kilo çocuklara yere yapıştırıyoruz. Yok işte falan
Lan ne sen kimi kazandın mı? Konuşuyor. Zaten bir tane de kim var onu yendi yani. Allah Allah. Bir de burada böyle o. Anneciğim bak konuşalım seninle doğru. Anneciğim tamam başka başarısı var mı çocuğun? Onu yenmiyor.
Deve pili. Benle ilgili bir şeyler mi diyor?
Seneye biz de gelelim buraya, iki baş pehlivanla oynayalım.
Yürümeyi bilmiyor.
Sana ne oldu? Şey yapayım. Hakem abi gezin hakem abi. Baba. Kardeşim çağır.
O adam kazanamaz. Kazanamaz. Evet, hem de lan kazanıyor. Sen de konuşuyorsun abi. Hayır ya, tamam.
Teşvik bir boyunda dereceye giren pehlivanlar. Muhammed Eymen Geçkin Samsun üçüncü. Ali Enes Özin Samsun üçüncü.
Evet, finale kalan baş pehlivanlar Taş Taş amcaoğulları Erkan Taş ve Mustafa Taş.
Sefa Dövcü Çorum ikinci. Ramazan Çukurören Çorum birinci. Madalyalarını takdim etmek üzere Sayın değerli ana sponsorlar
Evet, madalyalarını takdim etmek üzere Sayın Mustafa Civelek Beyefendi'yi.
boyda dereceye giren pehlivanlar.
Tüm sponsorlarımıza, güreşlerimize katkı destek sunan değerli iş insanlarımıza hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz efendim.
Yakup Kuzu Sinop üçüncü. Yakup üçüncü oldu. Beyefendi'yi arz ediyorum.
Kenan Hocam. Kenan Hocam selavat diyoruz. Evet. Baş pehlivanlarımız finale geldiler. Ben kıymetli Dikmen Belediye Başkanımız Sayın Adnan Acar Beyefendi'yi ve kıymetli kaymakamımızı baş pehlivanlarımıza başarı dileklerini iletmek üzere.